Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Alcatraz'dayız. Call of Duty Mobile'ın en sevilen, en değer görülen yerindeyiz. Alcatraz'dayız. One Man Squad girdik. Bu arada da bol bol kalabalık. Mühimmat N A kırk beşin az tabii ki. R T'nin de öyle. Sıkıntı var. Mühimmat sıkıntısı var tabii ki. İkincisinde güzel. Şu, oğlum benim kilimi mi çalıyorsun? Çakal Carlos. O benim tabii ki. Buradan uzaklaşmam lazım. Sonradan malum geri geliyorlar. Beni burada görmemeleri lazım. Karşı tarafa geçeceğim. Bir tane silah bulup e, Win'e oynamayı düşünüyorum. Win alacağım yani. Aşağıda da çatışma var. İki tane keskin nişancım var. Sniper'ım var. E, saçmalık olur onların üstüne gidersem bu şekilde. Şuradan bir silah bulacağım. Lan, lazeri kaçırdım. A K ile direkt rushlamak istiyorum arkadaşlar. Lazer mazer istemiyorum. Rushlayacağım. Neredesin oğlum? Buradasın. O loot benim aslanım. Yanlış anlama da o loot benim. Ne toplamışlar? Emojiyi de yaptıktan sonra kral benim. Buranın yarası adamı benim. Tamam mı? Sizler eşantiyon. Sahte yarasalar. Aslı benim. Bu arada arkadaşlar yavaş yavaş lootumuzu güçlendirip e, sona doğru kalmaya çalışacağız. Acelemiz yok. Onların da acelesi yok. Çünkü ölüp ölüp diriliyorlar yani. Acele etmeyeceğiz burada. Sağa solu kontrol ederek. Şu, şu içeride de var. Sağımda da var. Duydum. Sen şöyle bir düş. Zero. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de Biblo.
Evet, A K kırk yedimiz var. R T'miz var. Buz diyarımız var. Abi neden hep A K ile oynuyorsun diyorsunuz. Ee, A K ile bilmiyorum. İlk geliyor, denk geliyor. A K'ye devam ediyorum. M dördü de e, drop'tan buluyorum tabii ki. Yerde bulunmuyor. Ee, M dört yakın temasta biraz sıkıntılı. Alan yarasa adam düştü. Aslını görecek şimdi. Nerede nerede nerede? Dart'ı kullanmışlar. Hayır, bu değil. Bu başkaydı. Öteki nerede? Lan göster lan kendini. Çık dışarı. Düştü. Tamam, başka var mı? Şu nereye gidiyorsun? Gel buraya. altı kilimiz oldu arkadaşlar bu arada. altı kilimiz oldu. Hala drop'un etrafı. Ulan kim sıkıyor? Hay senin derdine be. Boşluk görmesinler ha. Vallahi billahi Allah bilir nereden pusuyordu da sıktı bana. Bir de Ali Cengiz oynayacağız tabii ki. Kafamızı kullandıracağız. Şöyle bir gezelim. Hafif bir Harry Potter havası da var ha Alcatraz'da, değil mi? Azkaban gibi. O havayı hissediyorum ben. Film gibi abi ya. Çok gerçekçi değil mi ya? Ya bundan mobil oyun abi ne güzel yapmışlar değil mi? Bir mobil oyuna bu gerçekten çok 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 ama çok üst düzey bir grafiklere sahip arkadaşlar gerçekçilik bakımından. Bir de sonunda da bizi buradan alıp kaçırıp götürseydiler güzel olurdu. Onu da belki bir gün yaparlar. Ee, yeni güncellemeler gelecek arkadaşlar. Self kit diye. Self kit'in ne olduğunu ileriki zamanlarda size anlatacağım arkadaşlar. Ondan sonra e, baya baya yenilikler de olacak. Bunları şu anda meslek sırrı olarak saklıyorum kendimde. Gelince sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Netlik kazanın, kazanınca sizlerle paylaşacağım. Yalancılık konumuna düşmek istemiyorum. Bu arada adamları da öldürdükten sonra rahat bir şekilde davranmam biraz saçmaydı galiba. <laughs> Olsun olsun. Güzel güzel. Yeni, yeni güncellemelerle ilgili e, netlik kazanınca ben sizlere açıklayacağım. Ama self kit bu gerçek. E, bunun da ne olduğunu ilerleyen zamanlarda size söyleyeceğim. E, bu arada arkadaşlar kanalımı takip etmeyi, abone olmayı ve, ve e, videomu like'larsanız sevinirim arkadaşlar. Normalde böyle şeyler sev- sevmiyorum. Sevmiyorum ya. Çocuk seni beğeniyorsa lan. Çocuk seni beğeniyorsa takip eder, abone olur, bilmem ne. Söylemekte gerek yok. Ha, unutursun. O farklı bir konu. Hatırlatmak amacıyla. Dersin de ama her dakika başı dakika başı çocuk sıkılır yani. Takip edesi varsa bile takip etmez, beğenmez yani. Neyse bunları söyle, söyledikten sonra hemen şöyle düşmanlarımızın etrafına doğru rushlamaya çalışmaya çalışacağım. Gel buraya. Düştü. Sugar. Şeker.
Abi çıngıraklı yılan sesi geliyor, farkında mısınız? Öteki Battle Royale'de de öyle. Çıngıraklı yılan sesi geliyor. Otların arasında bazen korkutucu olabiliyor. San Francisco'dayız. Alcatraz. Lan. A K M'yi bu şekilde kullanmak delilik ama hassasiyet ayarlarımın ve kendime güveniyor olmamın sebebiyle bir işin daha üstesinden geldik. Bir elemanı daha düşürdük. on bir kilimiz var arkadaşlar. Şu yukarıdan da ses aldım. Sese gideceğiz. Arkadaşlar bu arada ben YouTuber değilim. Diğer YouTuber'ların ne yaptığı beni ilgilendirmiyor. Ben TikToker'ım. E, İsmail Official T V. Gel lan buraya. Ben uzun videolarımın uzun halini buraya atmak için, e, bu platforma geldim. E, diğer TikToker'lar hiç umurumda değil. Yani ben kendi işimdeyim. E, bunu bilin istedim. E, ya ilk çıktığından beri de oynuyorum bu oyunu. Öyle. TikToker'ız. Şurada aşağıda aşağıda drop var. Bir M dört bulalım ya. M dörtsüz kaldık be. Şu M dördü yere getirin de. Şu M dörtlerime bakayım. G serisi mi? Evet, G serisini alalım. Saray soytarısı artık çocuklar korkuyor diye G serisine geçmek istiyorum yani. Efekti mefekti var, çocuklar korkar diye onu kullanmak istemiyorum yani. Öyle mi yapsam, ne yapsam? Siz de yorumlara belirtin arkadaşlar. Saray soytarısı mı, G serisi M dört mü? Nereye lan komando? Runik. Karşıda da var, birisini düşürmüştü, ötekinin kilini çaldım galiba. Bak. on beş oldu. Drop'ta ne var?
Supply drop inbound.
Burada ne gemisi lan bu? Bununla gitsek kaçsak olur mu lan? Olmaz mı? Çalışmaz mı bu? Sabit galiba. Gerçekçiliği yok. Şu karşıda ne var lan?
Launch detector.
Şu dart attıktan sonra burada sadece kısıtlı e, aparatlar, skor serileri kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Hadi. Nereden vurdum be? Tepede gördüm. Yarasa bakışı yapıyor.
Sit rep. Circle collapse imminent.
Ama ben onu bir Ali Cengiz oynayacağım tabii. O daha kimle bulaştığını ve kimle uğraştığını ve kimin karşında olduğunu bilmiyor. Neredesin lan? Çık lan meydana. Hadi gelin rushlayın. Cidden Harry Potter'ın filmindeymiş gibi hissediyorum buraya geldiğimde. Ama burası bir cezaevi işte. Kapalı bir cezaevi. Kapalı demeyelim, ada cezaevisi diyelim buraya. Yani son uçuş diyor. Son uçuş yani son kez geliyor diyor. Gördüm. Hayır. Rushlıyorlar. Rushladı bir tanesi.
Sen şöyle bir düş. Öteki arkadaşı win almam lazım. Win almam lazım. Ötekisi de karşıda yemedi. Yedi. Hayır hayır hayır. M dörde geç, M dörde geç. Hayır. Winner. Ben kazandım. Buradan sağ çıktım arkadaşlar. One Man Squad şeklinde. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Teşekkürler.